Şöyle gördüğün gibi. Tekrar yağın içine düzgün bir şekilde sokup şu şekilde tekrar.
Alıyoruz ve kızgın yağa bırakıyoruz.
Evet. Arada e, yağın içinden çıkarıp da hamura soktuğumuz için şöyle karıştırmamız gerekiyor yağlı olduğu için. Biraz karıştırırsak iyi olur tabii ki.
Tamam.
Bu şekilde devam ediyoruz.
Peki tekrar sana döneceğim Emine Sultan.
Evet efendim, bugün vanilyalı poğaça yaptık. Vanilyalı poğaçamız içinde bir çay bardağı eritilmiş tereyağı kullandım. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, bir tutam tuz. İçi içinde üç dört adet e, patates haşlanmış, yüz gram beyaz peynir, bir tutam tuz, karabiber, pul biber, arzu ettiğiniz gibi baharat kullanabilirsiniz. Üzeri içinde e, yumurta sarısı ve çörek otu, susam kullandım. Öncelikle vermiş olduğum malzemeleri yoğurdum ve bir kenara dinlenmesi için aldım. Diğer taraftan malzememi hazırladım. Hazırlamış olduğum malzemeyi hazırlayana kadar zaten hamurum dinlenmiş oldu. Ee, iç kısmını e, normal poğaça yapar gibi elimizde mandilyadan biraz küçük toplar yaparak açtık. İçine de malzemesini koyup kapattık. Üzerine yumurta sarısını sürerek e, çörek otu ve susamla süsleyerek de iki yüz derece fırında üzeri kızarana kadar pişirdik. E, demir tatlısı yaptık efendim. Erzurum yöresine ait iki adet yumurta, iki yemek kaşığı nişasta, bir su bardağı un, bir su bardağından eksik biraz bir parmak eksik de su kullandık. Soğuk su kullandık. Üzeri içinde pudra şekeri. Vermiş olduğumuz malzemeleri önce yumurta olmak üzere çırptım. Daha sonra içine suyunu ve nişastasını ilave ettim. Ununu ve kabartma tozunu ilave ettikten sonra akıtma kıvamında bir hamur yaptım. Bu hamurumuzu demirimizi yağ kızarken içine koyduk tavamızın ve yarıya kadar hamurumuzu buladıktan sonra kızgın yağda kızartarak pudra şekeriyle servis aldım. Afiyet olsun diyorum efendim.
Ellerine sağlık Emine ablacığım. Allah herkesin kesesine, mutfağına bereket versin, bolluk bereket versin inşallah.